Merhaba sevgili arkadaşlar, Gönül'ün Örgü Atölyesi kanalıma hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz gibi Brother'da bir çalışma yapacağız. Daha önce Passap'ta yapmış olduğumuz çocuk çorabını Brother'da çok istediler. Genellikle Brother ağırlıklı zannediyorum. Bu konuda bir çalışma yapabilir misin diye rica ettiler. Biz de aynı uygulamayı gördüğünüz gibi bu çorabımızı Brother'da öreceğiz arkadaşlar. Bunun için yirmi dört iğne yukarıda, yirmi dört iğne de aşağıda olmak üzere iki yatağı da kullanarak bu işe başlıyoruz. Şimdi sıfır noktasından başlıyorum. Açımıza evet yirmi dört iğne dediği için on ikiye on iki. Bakın burada on ikiye on iki yapacağız. Aynı şekilde yukarıda da kaldırıyorum. yirmi dört iğnemizi ayarladık ama e, çakışmamasına özen gösteriyoruz arkadaşlar. Bakın burada P H tuşumuz var. Bu tuştan gördüğünüz gibi iğnelerin pozisyonlarını ayarladım. Şimdi yardımcı bir iple örgümüze başlayacağız. Passap'taki gibi değil. Bunu e, torba ayarında yapıp torba ayarında gideceğiz. Yardımcı bir ipi alıyorum arkadaşlar ve bununla örgümün ilk sırasına başlıyorum. Benim şu anda örgü ayarım alt yatak ve üst yatakta beş. Normal başlangıcımızı yapıyoruz. Telimizi bu noktada takıyoruz. Hemen bir ağırlık takalım. Evet, bu noktada part tuşlarımıza geliyoruz. Alt yatakta bakın buradan bunu kaldırıyorum. Buradan da bunu kaldırıyorum. Ve gidiyorum. Geliyorum. Şu anda artık torba örgüdeyiz arkadaşlar. Renkli ipimizle birkaç sıra gideceğiz. Ondan sonra ana ipimize geçeceğiz. Bu sıranın önemi yok. Çünkü sonradan sökeceğiz bu sırayı. Evet, bu kadar yeterli olacak. Şimdi bu noktada hemen bu ipimi çıkarıyorum. Ve asıl ipimiz olan böyle simli, kız çocuğu için uygun olan bir ipi devreye alıyorum arkadaşlar. Bir sıra gidip geliyorum. Şuradan ağırlığımı da dengede tutmaya çalışıyorum. Şimdi artık asıl çorabımıza başladık. Şu ana kadarki kısım hazırlık aşamasıydı. Şu andan itibaren artık çorabımızın başlangıcına geçtik arkadaşlar. Şimdi burada yine tırtıklı bir kenar yapacağız. Gördüğünüz gibi şu kenarı yapacağız. Bu kenar yapmak için de bir on dört sıra öreceğiz arkadaşlar.
Ve on dört. Hemen bir tane alıyorum elime aparatımı ve bir tane alıyorum, buraya aktarıyorum. Bir tane alıyorum, buraya aktarıyorum. Daha önce tırtıklı kenarın nasıl yapıldığına dair bir video paylaşmıştık. Merak edenler oraya bakabilirler. Bilenler zaten biliyorlardır. Evet, şurada bir kaçak oldu. Hemen onu alıyorum ve buraya takıyorum. Gördüğünüz gibi üstlerde bir var bir yok şeklinde yaptık. Şimdi aynı şekilde buradan devam ediyorum. Bir tane alıyorum. Yukarıda yaptığım işlemi aşağıda yapıyorum arkadaşlar. Yukarıda aşağıda zorluyor. Aynı işlem. Bunu bırakıyorum arkadaşlar. Çünkü iki tane kaldı. Bunu alamayacağım için buradaki kalacak, problem değil. Şimdi bu noktada bütün bu iğnelerin hepsini tekrar kaldırarak devreye alıyoruz. Bunları da aşağıdan kaldırıyoruz ve on dört sıra örmüştük. Bir on dört sıra daha örüyoruz arkadaşlar. Ben yine alttan ağırlığımı tutacağım. Tırtıklarımız oluştu. Bunu kaldırmadığı için almadı. Hemen onu alıyoruz devreye. Evet, şu anda aldık. Ve on dört sıra ördük. Bu noktada artık çorabımızın bakın şu kısmını bitirmiş olduk. Şimdi bu kısmına geçiyoruz. Bu kısmını yapmak için de bakın burada küçücük küçücük dokunuşlar yapmışız. Onlar için de arkadaşlar sekiz sırada bir bu işlemi yapmamız gerekiyor. Toplamda öreceğimiz rakam kırk sıra. Burada hemen sayacımı sıfıra alıyorum. Ve sekiz sırada bir bu delik işlemini yapıyorum arkadaşlar. Şimdi bu noktadan sonra başlıyoruz sekiz sırada bir saymaya. yedi ve sekiz. Yapacağımız şey iki tane başta bıraktım. Üçüncüyü alıyorum. Dördüncünün üzerine atıyorum. Beşinciyi alıyorum. Dördüncünün üzerine atıyorum. Bu işlemin aynısını geliyorum. Bu tarafta da yapıyorum. İkinciyi alıyorum. Üçe bırakıyorum. Beşinciyi alıyorum. Ay özür dilerim. Dörde bırakıyorum. Beşi de alıp dörde bırakıyorum.
Aynı şeyi ön tarafta da yapacağım. Bu çorabımızın yan kısımlarına gelecek olan yerler. Bunu da buradan alıyorum. Buraya bırakıyorum ve aktardıklarımı kaldırıyorum. Aynı şekilde buradan alıyorum. Bunu da buradan alıyorum. Ve ilk delik işlemimizi yapmış bulunuyoruz. Bir sekiz sıra daha örüyoruz arkadaşlar. yedi ve sekiz. Geldik. Aynı işlemi tekrar edeceğiz. Hemen bunları kaldıralım. Buradan da buraya gelerek bu işleri yapalım. Alttan yine ağırlığımı tutarak çekiyorum. Ve buraya alttan güçlü ağırlık takalım. Böyle her seferinde uğraşmayalım. Bu noktadan sonra sekiz sıra örüyoruz. Aslında bu ağırlık bile az geldi. Normalde küçücük bir örgü. Yine de ilmekler yukarıya kalkıyor. Bunun için aşağıdan desteklemeye devam edeceğim arkadaşlar. İlmekler yukarıya kalktığında örgümüz bozulacaktır. O yüzden isteyen destek atabilir. Şimdi aynı şeyi tekrar burada yapıyoruz. Bir devam ediyoruz. yedi ve sekiz. Geldik, devam. Evet. Ve kırk. Şu anda son delik işlemini yapacağım arkadaşlar. Hop, kaydı. Çıktı. Olmadı. Bunu da aldıktan sonra son delme işlemimizi yaptık arkadaşlar. Bu noktada bir sıra daha gideceğim ve geleceğim. Ama gelirken şunu söyleyeceğim size. Şimdi tam bu noktada bu açıdayken buradan part tuşumu iptal ediyorum. Biraz sonra bu ikisine birden basacağım ve artık üst yatağı devre dışında bırakacağım. Alt yatakta da şöyle birazcık daha çekeyim. Evet, şurada. Bu gördüğünüz tuşların sağ ve soldan ikisi de aşağıda olacak. Ve görmüş olduğunuz bu part ve tak tuşlarının hiçbirine basmıyoruz alt yatakta. Bu şekilde topuğumuzu yapacağız arkadaşlar. Evet, şu anda artık delme işlemimiz bitti. Sayacımız kırk ikide. Dediğim gibi iptal ettim ve iki tane part tuşuma üst yatakta basarak üst yatağı devre dışı bıraktım. Bu noktada şu ağırlığım arkadaşlar yatağımızın ön kısmındaki iğnelere Şöyle takıyorum ve buradaki ilmeklerin havaya kalkmasını engelliyorum arkadaşlar. Çünkü gidip gelirken sürekli ön yatağı kullanacağız. İğneler havaya kalkınca da problem yaşayacağız orada. Bu işlemi bunun için yapıyoruz. Şimdi bakın buradan ve buradan kaldırdım. Alttan da desteğimi yaparak ipime bakıyorum. Gidiyorum. Gördüğünüz gibi bu iğneleri örmedi arkadaşlar ve geliyorum. Hemen bu ipi şöyle iğnenin altına alıyorum ve ikinci iğnelerimi kaldırıyorum. Bu işlemi yapmam neye sebep oluyor onu söyleyeyim size. Bakın çorabımızın bu tarafında hiç delik yok ama bu tarafında delik var. Şu deliklerin oluşmaması için biz burada bu ipi, bu ipi iğnelerin arkasına atarak bu deliklerin oluşmasını engelliyoruz. Bu yaptığımız işlemin amacı bu. Şimdi tekrar gidiyorum. Şimdi kaldırdığımız zaten iğnenin arkasına kalmış olacak. Arkadaşlar. Bakın ipimizi buradan alıyoruz. Arkaya aktarıyoruz. Ve geliyoruz. Zaten arkada buradan şu iğneyi kaldırırken zaten ip arkada kalmış oluyor. Sorun olmuyor. Buradan arkaya alıyorum. Ve geliyorum. iki, dört, altı, yedi tane kaldı arkadaşlar ortada. Artık son kez gidiyorum ve geliyorum. Bu noktadan sonra da tekrar bu iğnelerimi tek tek aşağı indiriyorum. Hemen burada iğnenin arkasına alarak bu işlemi yapıyorum arkadaşlar. Gidiyorum ve geliyorum. Hemen buraya alıyorum ve tekrar indiriyorum. Bunu da indiriyorum. Gidiyorum. Bu iğne böyle alıyorum. Bu aradaki iğneler hemen gördüğünüz gibi çıkıyor oradan. Bu aralarımızı biraz şöyle indirelim ve tekrar indiriyorum arkadaşlar. Gidiyorum. Gidiyorum. Ve son iğneleri de indirerek bu işlemi bitiriyorum.
Bu aşamada şimdi kafamıza geliyoruz. Kafamızda bakın burada part iki tuşlarındaydık. Onu iptal ediyorum. Sadece ikinci parta basıyorum. Alttan da tekrar partı kaldırıyorum. Bu kafalarla artık işim kalmadı. Ee, örgü ayarımı torbaya getirdim. Bu saatten sonra bir kırk sıra daha örüyorum. Hemen sayacı aktifleştirelim. kırk sıra öreceğiz arkadaşlar. Yani şöyle yuvarlak örgü dediğimiz örgüyü yapacağız ve çorabımızın artık uç kısmına geleceğiz. Ve kırk. Bu noktada artık kesiyoruz. Sağdan alıyoruz, soldan alıyoruz. Tek tek böyle keserek burnu, çorabımızın uç kısmını yapıyoruz arkadaşlar. Buradan alalım. Her gidiş gelişte böyle birer tane keseceğiz. Kestiğimiz iğneleri indirmeyi unutmayalım. Örgüye dahil olmasın. Bakın iki, dört, altı, sekiz. iki tane daha keselim arkadaşlar. altı daha bırakabiliriz. Bu hemen uç kısmını passapta yaptığım gibi kapatmayacağım. Bunu şimdi içten dikeceğiz. iki, dört, altı, iki, dört, altı tane kaldı. Burada hemen yedek ipimi arkadaşlar devreye alıyorum. Bu ipi çıkardık. İkinci ipimle tekrar bir uçta gideceğim arkadaşlar. altı sıra kadar gittim. Bu iple de işimi bitirdim arkadaşlar. Ve örgümü şu anda çıkarıyorum. Çıkaracak noktaya geldik. Bakalım nasıl bir şey çıkarmışız.
Bakın çorabımız çıkınca böyle. Gördüğünüz gibi torba başlamıştık. Hemen şu telimizi çıkaralım. Aman takıldı. Bakın şimdi şu anda şekli bu. Çorabımızın başlangıç noktası burasıydı. Gördüğünüz gibi torba başladık. Ama biz ne yapacağız? Bu torbayı böyle bunun içine alacağız. Şuradaki dikişlerden, bakın şurada tırtık yapmıştık ya. Bu tırtıkları böyle katlayıp çorabımızın üst kısmını oluşturacağız. Şöyle gösterelim. Bakın şimdi böyle üstü böyle olacak arkadaşlar. Uçlarını da şurada renkli bir ip aldık. Bu ipi içten dikeceğiz. Çünkü uçtan diktiğimizde çok sivri hoş bir görüntü olmuyor. İçten dikeceğiz. O zaman daha hoş bir görüntü olacaktır. Bakın topuklarda iğneden, iğne arkasından ipi geçirdiğimizde bu işlem oluştu. Hiçbir delik yok. Ama iğne arkasına almadığımız zaman gördüğünüz gibi şöyle delikler oluşuyor arkadaşlar. Bu deliklerin oluşmaması için ipimizi her iğnenin arkasından aldığımızda böyle deliksiz bir topuk elde etmiş oluyoruz. Şöyle küçük dokunuşlar yaptık. Kız çocukları için biraz daha süslü püslü. İşte kurdele yapılabilir. Ben şimdi şu torbayı buradan çıkarayım. Nasıl çıkaracağınızı da göstereyim size. Şurada bir başlangıç noktamız vardı, görüyorsunuz. Buradan çektiğimizde arkadaşlar bütün ilmekler açığa çıkacak. Şöyle kaydıra kaydıra yapalım. Kaydıra kaydıra geliyorum. Evet. Şimdi bakın şurada burayı açtığım zaman göreceksiniz ki burada ilmekler, gördünüz mü? Bu şekilde burası açıldı arkadaşlar. Bu iğneyi, ilmeği tekrar çekeceğiz buradan. Şuradan tutarak çekelim. Örgümüzü de sökmemeye özen gösterelim. Çünkü bu söktüğümüz noktadan tekrar dikiş yapacağız. Bakın burayı tutup çekiyoruz arkadaşlar. Göreceksiniz ki bu örgümüz şöyle koparalım. Evet, şu anda çıktı. Gördüğünüz gibi tamamen bu kısmımız çıktı. Bakın burada kalan nokta bu arkadaşlar. Buradaki bu iple bunları böyle içe katlayacağız. Şöyle böyle içe katlayacağız. Bakın hemen tırtık oluştu zaten.
Tamam. Burası böyle olacak. Böyle. Ben şimdi dikeyim. Bunu bir de diktikten sonra sizinle paylaşayım. Biraz örgümüz de toparlansın bu arada. Böyle bir çorabımızı yapmış olduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben e, bu tekniği Brother'da gösterdim ama aynı tekniği e, Passap'ta da yapabiliriz. Passapçı arkadaşlar da yapabilirler. Çünkü bildiğiniz torba ayarı. E, ufak tefek işte bu detayları ben yaptım. Bunların şekillerini değiştirebilirsiniz yine. İstediğiniz şekli, modeli, sayıyı vermek sizin elinizde. Büyükler için de yetmiş beşe yetmiş beş ya da seksene seksen e, yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu konuda çok soru geliyor bana. Büyükler için nasıl yapabiliriz, sayısı kaç olur diye. Bu şekilde çorabımızı da örmüş olduk. Lütfen beğeni yapmayı, yorum yapmayı ve takibi almayı unutmayın arkadaşlar. Burada videomu bitiriyorum ve görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.